Evet tamam. Abi onu inşallah bugün yaptıracağız. Tamam abi.
Kerim Bey kolay gelsin. Bir röportaj yapabilir miyiz?
Bir dakika Cengiz. Tamam abi. Tamam ben bir bakayım abi. Varsa hemen gönderiyorum. Kolay
Kerim hem icracılar hem denetmenler araç istiyorlar.
gelsin. Efendim Mesut.
Diğer araçlarımız görevde. Ha, nasıl gideceğiz abi?
Reşit.
Üstadım müsait misiniz?
Abi hoş geldin. Müsaitim.
Abi Ceylanpınar'a gideceğim.
Alo. Efendim. Abi bir saniye hatta kal abi, diğer telefon çalıyor, ona bir cevap vereyim. Bir saniye. Alo. Hangi servisin? Tamam ben icra servisine hemen arkadaş İzzet abiye söyleyeyim, hemen bir gelsin baksın. Tamam kolay gelsin.
Abi Ceylanpınar'a gideceğim.
Alo. Kiminle gidiyordun Muratcan?
İsmail Bey'le gideceğim.
İzzet Bey'le bir görüş Murat. Tamam.
Tamam.
İzzet abi bir baksın ona. Hangi araba müsaitse onu göndersin.
Üstadım. Üstadım hesaplamalarda bunda şey geliyor ya. Yani rakamlar silip şey yap, bunun yenisini talep edelim, ne yapalım?
Abi vallahi şimdi buna bir bakalım da. Alo bir saniye hatta kalır mısın?
Yani demirbaşta aynı şeyler var mı size?
Alo. Hangi servisin? Rehberlik servisi. Tamam siz daha önce istemiş miydiniz toner? Tamam istemini yapın onu sistem üzerinde. Ben de bakayım eğer depomuzda mevcutsa hemen gönderirim. Yoksa da hemen temin ederim. Tamam Xerox 3119, iyi çalışmalar, kolay gelsin.
Üstadım bunun yenisini talep edelim abi.
Abi bunu bakalım. He abi bunu sistem üzerinden tekrar istem yapın abi. Bunun yenisini verelim biz size.
Tamam üstadım. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Şükür 5 tane araba şoförümüz, 7 tane de aracımız var aşağıda. Hiç kimse yoksa bile İzzet Bey sizinle gelir. Onlara şoförlük yapar. O da olmazsa Mahmut Bey gelir, Ferit Bey gelir. Bizim araçta şoförde ilgili hiçbir sıkıntımız yok. Hı? Ben hemen...
Tamam abi. Şimdi müdür beyle çıkacağım.
Hı? Tamam sen müdür beyle beraber çık. Sen çık. Onlara ben bilgi veririm. Alo. A4 kağıdı hangi servis?
Bırak gönder.
Tamam o kattaki arkadaşlardan birini gönder Mehmet abi, ben hemen vereyim.
A4 kağıtı müfettiş istiyorlar.
Tamam abi görüşürüz. Kolay gelsin abi. Efendim abi?
İki tane A4 kağıtı müfettiş istiyor.
Abi bu üst katta yeni gelen müfettiş kırtasiye malzemeler istiyordu. Bunları verdik mi?
Eksik bir şey yok.
Tamam ne lazımdı?
Şu anda A4 kağıtı var.
Murat! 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 Yo diğer Murat Karaçal. Murat, Cevher abiye sen buradan hemen A4 versene. Müfettiş Bey istiyormuş, tamam.
Kerim Bey tekrar kolay gelsin.
Sağ ol Cengiz Bey, hoş geldin.
Röportaj için gelmiştik ancak yarım saat sonra sıra geldi bize.
Evet.
Efendim biz şu anda Doktor Naci Çuhacı tarafından kişisel gelişim eğitimi görüyoruz. Bizden bir araştırma yapmamız söylendi.
Hı hı.
Bununla ilgili bir araştırma yapıyoruz. Biz de pilot servis olarak destek hizmetlerini seçtik. Destek hizmetleri olarak ne tür sıkıntılarla karşılaşıyorsunuz, problemleriniz nelerdir? Bununla ilgili görüşlerinizi almak istiyoruz.
Tamam, teşekkür ederim. Cengiz Bey, şu anda bizim temel olarak sıkıntımız, sıkıntılar demeyelim de karşılaşmış olduğumuz problemler. Biz daha çok servisimizde kendi kurum personellerimize yardımcı olabilmek için onların eksiklerini veya malzeme yönünden olsun, şirket elemanı yönünden olsun, araç yönünden olsun bunları tamamlamaya çalışıyoruz. Bununla ilgili eksiklik de diyebiliriz, problem de diyebiliriz. Personel sayımız yaptığımız işe göre hakikaten çok az.
İçeri ben
Ve gerçek manada da konuşacak olursak ben de bu serviste çok eski bir geçmişim yok. Ben de bu serviste yeni sayılabilecek 1,5 yıl kadar falan oldu başlayan serviste.
Şu anda bir röportaj var da 5 dakika sonra sizi arayacağım.
Servisimizin genel işleyişi hakkında bilgi vereyim ben size.
Kim arıyordu? Hamza Hanım, tamam.
Kurumumuza bağlı olan misafirhanemiz var.
Az sonra sizi arayacağım.
Orası bizim servisimize bağlı. Hemen altında yemekhanemiz var. Öğlen bizim personellerimiz için ve bize Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na bağlı olan İşkur için orada yemek çıkarıyoruz. Yaklaşık olarak günlük 250 kişiye yemek çıkıyor stajyer öğrencilerimizle beraber. Yemek hizmeti veriyoruz. Kurum özel güvenlik şirketi elemanları bizim servisimize bağlı. Temizlik şirketi elemanları bizim servisimize bağlı. Fonet diye tabir etmiş olduğumuz veri giriş personellerimiz var. Onlar bizim servisimize bağlı. Tabii bunları yaparken koordineli bir şekilde servisimizde iş bölüşümü yapılmış. Mahmut Fırat arkadaşımız var. Ferit İşbilen var. İzzet Fırat arkadaşımız var ve diğer şirket eleman arkadaşlarımızdan bu konuda yardımcı olmalarını bekliyoruz bize. Yemekhanemize Reşit Bey bakıyor. Reşit Yantur, misafirhanemizde Rauf Solmaz görevli. Bunlar da bu konuda bize yardımcı olmaya çalışıyorlar. Tabii bizim genel olarak şikayetimiz, bizim kurumda çalışan arkadaşlarımızın neredeyse tamamına yakını belki kendileri için o an çok basit bir şey olabilir. Ama o an çözülmesi gerekiyor işlerin aksamadan yürütülebilmesi için. Fakat bize aynı anda 10 tane, 9 tane ilçemiz var şu anda. 2 tane de burada merkez müdürlüğümüz var, 11. Bir de il müdürlüğümüz var, 12. Biz bunların hepsine tamamına hizmet vermek durumundayız. Bunların ayrı ayrı kendine has problemleri oluyor. Bunları çözmemiz gerekiyor. Ama bizi arayan her servis, her arkadaş bu işlerle ilgili sadece kendi problemleri olduğunu düşünüyor ve kendileri düşünürken bunu belki 1 dakikalık, 2 dakikalık, 3-5 dakikalık bir işmiş gibi düşünüp niye yapılmadı diye de düşünüyor olabilirler. Bizim arkadaşlardan ricamız, Yani mümkün mertebe elimizden geldiğince o anlık yapabileceğimiz işlemleri yapmaya çalışıyoruz zaten. Ancak iş yoğunluğundan kaynaklı veya malzeme teminiyle ilgili zaman zaman istediğimiz malzemeyi Urfa'da bulamıyoruz. Bununla ilgili sıkıntılarımız olabiliyor. Bunlarla ilgili bizi aşan problemlerle ilgili de çok fazla bir şey yapma imkanımız olmuyor. Bu konuda anlayış bekliyoruz. Yine diğer servislerden genel olarak bizimle ilgili şikayetler, yani biz daha çok şikayetlerimizi anlatmaktan ziyade savunma pozisyonundaymışız gibi davranıyoruz şu anda. Çünkü bizim şikayet etmeye hakkımız yok. Bizim hizmet verdiğimiz insanlar sokaktan geçen vatandaş değil, tamamına yakını bizim personelimizdir. Mutlaka üçüncü kişilerle de muhatap oluyoruz ama genel olarak bizim burada hizmet ettiğimiz insanlar kendi kurum personellerimiz. Yani bunu göz ardı etmememiz lazım. Ben yine söylüyorum, arkadaşlarımızdan ricam, özellikle yani biz zaman zaman unutuyor da olabiliriz. Vakit ayırmadığımızı veya ilgilenmediğimizi düşünmesinler. Tekrar tekrar bize hatırlatmalarında sıkıntı yok. Taleplerini bununla ilgili de biz mümkün mertebe elimizden geldiğince imkanlarımız ölçüsünde yardımcı olmaya çalışacağız. Ayrıca bunu da söyleyeyim. Bizim 80 civarında şirket elemanımız var. Biz bunları destek hizmetlerinin dışında, yani kurum memurlarımızın dışında düşünmemiz söz konusu olamaz. Bunlar da en az bizler kadar bu kuruma, bu ülkeye, bu ile hizmetleri vardır. Onlara da ayrıca buradan sizin aracılığınızla teşekkür ediyorum.
Bu keyifli sohbet için teşekkür ederiz.
Yok yani. Var desek bitiyor bak.
Destek servisinden memnunuz da ama yine sorunlar var. Şu an gördüğünüz gibi muhasebenin arşiv sıkıntısı var. Buraya çeksen Cengiz Bey bence en güzel cevap olur.
Efendim başkan. Aa,
Gördüğünüz gibi artık hani muhasebe servisinde yer yok ki biz oturalım.
he arabayla gelmişsin ben
İşe geldiğimiz zaman hani hakikaten bir psikolojisiyle başlıyoruz işe.
He?
Destek hizmetlerinden memnun musunuz?
Destek hizmetleri arkadaşlarımızın çalışmalarından memnunuz ama yönetim aşamasında sıkıntılar var. Onlar da bu sıkıntıları çekiyorlar. Onlar da yani onlar da suçlu bulmuyoruz. Genel itibariyle arkadaşlarımızdan memnunuz.
Destek hizmetleri servisinden memnun musunuz?
Destek hizmetleri servisinden cidden destek servisinde çalışan arkadaşlarımız yani gücü yettiği kadar herkese yardım etmeye çalışıyorlar. Bizim de ihtiyacımızı gidermeye çalışıyorlar. Yani şu anda memnunuz.
Destek hizmetleriyle ilgili problemimiz açıkçası onların pratik zekasına hayranım ben. Hep çözüm bulma süreçleri çok kuvvetli. İstediğimiz evraklar olsun, malzemeler olsun geliyor ama hep yarım geliyor, az geliyor. <laughs> Bu konuda biraz sıkıntımız var. En büyük örneği vereceğim. Kerim abi ne olur kızma. <laughs> Bir keresinde küçük ajandalar var ya masaya konan, ondan istemiştik. Bize bir tane vermişlerdi. Onu üçe böldük biz. 3 ay Sıdık Bey'de, 3 ay bende, 3 ay Yıldız ablada kaldı.
Onun dışında yani fazla bir şey diyemeyeceğim artık.
Arkadaşlar bazında oradaki çalışan arkadaşların birbirinden değerli arkadaşlar. Onlara teşekkür ediyoruz ama birincisi mesela bir örnek verilmesi memnuniyetsizliğin bir nedeni de mesela destek hizmetleri bizim teşkilatın bütün masa sistemini tek çeşit yapabilirdi. Şu anda binanın içerisinde belki 10 çeşit mobilya var. Yani masa çeşidi var. Tek çeşit olsaydı güzel olabilirdi. Buna benzer durumlardan ötürü bence destek hizmetleri eksik kaldı.
İlk önce destek hizmetlerinde çalışan şef ve personeline saygılarımı sunuyorum. Servislerimiz arasında bazı aksaklıklar, bazı eksiklikler illaki olmaktadır. Ancak önemli olan burada koordinasyon içerisinde hem SGK'nın bütünlüğü hem servislerimizin bütünlüğü açısından birlikte hareket edebilmek olduğunu düşünüyorum. Bunu da eksikliklere ve aksaklıklara rağmen başarabildiğimizi düşünüyorum. Doğal olarak da memnunum.
Destek hizmetlerinden genel olarak memnunum. Özellikle İzzet Bey'in çalışmalarından çok memnunum. Kerim Bey'in şimdi birden fazla işe baktığı için bazen bize yetişemiyor. Biz ortak çalışmamız gereken noktalar var. Ortak çalışmamız gereken noktalarda Kerim Bey'in birden fazla işi olduğu için hem ihaleler hem malzeme alımı, ilçelerin durumu bunlarla ilgili olduğu için Kerim Bey'in orada işe tam hakim olamadığını düşünüyorum. Yanına işi bilen bir personel takviyesi yapılması elzem. Böylece koordinasyonun daha iyi sağlanması, hem temizlik personeli hem güvenlik personelinin kendilerine bağlı bulunması hasebiyle, şoförlerin de kendilerine bağlı bulunması hasebiyle birden fazla işe kendileri bakıyorlar. Artı malzeme işine bakıyorlar. İşte bir yerde arıza çıktığı zaman onların koşup yetişmesi gerekiyor. Tabii iş çeşitliliğinin çok olması nedeniyle yetişmeleri tabii mümkün değil. Destek hizmetlerinin bir önce en büyük problemi şu anda kalifiye personelinin eksikliğinden kaynaklanıyor.
Yani mevcut olan malzemeyle işlemlerim yürüyor. Ama servisimde yazıcı eksik. Kurum yazıcıyı tahsil edemiyor. Birçok servise fotokopi makinesi eksik. Kurum tahsis edemiyor fotokopi makinalarını. Onun dışında herhangi bir malzeme sıkıntımız yaşanmıyor. Mevcut malzemeleri evrak kayıt destekteki arkadaşlar temin edebiliyor.
Hizmetlerinden memnunum. Niye memnunum? Benim bütün problemlerimi destek hizmetleri gideriyor. O yüzden de her istediğimi alıyorlar, her istediğimi de yapıyorlar. O yüzden memnunum.
Tuzu biraz eksik Kerim Bey.
Biraz daha, biraz daha.
Geldim çekmemiş.
Tamam. Tamam herhalde.
Oo, cam gibi oldu abi, baksana saçını tara şurada ya.
İnsanlar biraz
Oo. Dik et, dik et, yastıkları dik et.
demir kullanır.
İkiye katla.
Ha, fıstık gibi oldu. 5 yıldızlı otel.
Alo. Efendim? Ali Bey hemen çay gönderiyorum da daha zaten yeni arkadaşlar size çay getirdiler. Daha çayınız bitmeden ne diye çay istiyorsunuz arkadaşım? Evet beyefendi.
Kaç ay?
İzzet Bey, yurt dışı servisi Ali Bey'e 4 tane çay.
Daha yeni gönderdik daha ya.
Tamam, tamam geliyor Ali Bey. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Hemen hemen hemen. Sabunu koydum legene. Legen başı ya legene.
Aldım kablocuyum. İzzet abi.
Kabloyu ver kabloyu.
Gel gel.
Ali.
Oraya al kabloyu al.
Telefon çek. Tamam tamam.
Al kabloyu al. Tamam abi.
Tamam bu kadar yeter.
Tamam, eline sağlık.
O mavi sandık var ya, mavi sandık.
Abi sağlık.
Ya şey mi var buraya işte?
Tamam, bu işimiz de tamam.
Abi çok sağ ol ya.
Şimdi bu yemekhanede arkadaşlar yemek yerken üşüyorlar malum.
Biz bu işi
Bu.
Bu klimayı da götürüp oraya kuralım.
Tamam abi.
Bak kaldı. Ya Allah!
Bitti. Tamam, şu anda çalışıyor.
Tamam.
Hem soğuğu hem sıcağı tamam, hiçbir problem yok.
Tamam temizlik de tamam.
Tamam, temizliği de.
Suyu tamam. Bir de yağına bakalım.
Abi bunun yağı eksilmiş abi.
Bunu yağ da alalım, yağ da alalım.
Dur adamın gözünü çevirsen ya.
Evet. Abi bunun bu bujilerini de taşıyor zaten, sıkıntı burası.
Tamam. He he.
Abi o logar yapınca inşallah bu da
Bunu bir çare bulmak lazım.
Televizyona mı vereceğiz
çözülecek. Kurşun gibi ya, bunun içerisinde ne doldurmuşlar böyle.
He ya nasıl alır ya? Öf.
Ya Allah! Abi şu arşivin işlerini de bir bitirelim. Hadi bismillah.
He bitirelim de yemekhane geçelim. Tamam abi. Bakma kamera bak.
Abi burası yine ne pislik böyle ya.
Başladım.
Kurumun bütün pisliğini yine destek hizmetleri temizliyor. Ne iştir ya. Abi hadi abi şunu da takalım bitsin ya, zaten akşam oldu.
He ya işimiz daha çok.
Tamam abi.
Boruyu da alalım.
Tamam indirelim şöyle abi, indirin indirin.
Tamam indim ben de Kerim kalk.
Abi bu adamlar bu işi Allah bilir bu kışta bitiremeyecekler. Ancak bu işe de biz bir el atalım.
He el atalım.
Burada açarsak burası bu boru da çıkacak.
He he çıkacak. O çürümüş boruyu da değiştirelim.
Al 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 abi al. Abi egzoz gitmiş ya.
He boru değiştirelim Kerim Bey.
Tamam abi.
Sen o ayağını it biraz devam et. Bastır bastır biraz.
Ya Allah. Tamam abi çek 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 çek.
Tamam.
Abi ver sıvayı ver abi. İzzet abi da sonra bu iskeleyi sökeceklermiş. Bu SKG harflerini bir an önce takmamız lazım.
Zaman kaybetmeyelim, hemen alalım, taşıyalım.
Abi müdür bey bununla ilgili bir karar vermedi ki ne yapacağımıza dair.
Alalım hemen götürüp
Anlaşıldı. Dış
Güvenlik hemen ikinci kat Mehmet Baran'ın servisine olay var.
Entarisi demdim yar, gelir diye umdum yar.
Yatsıya kadar bekledim, gözlerimi yumdum yar. Yatsıya kadar bekledim, gözlerimi yumdum yar.
Yatsıya kadar bekledim, gözlerimi yumdum yar. Hım hım hım
Da hım hım yar, vay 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 da vay vay yar. Hım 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 da hım hım yar, vay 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 da vay vay yar. Hım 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 da hım hım yar, vay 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 da vay vay yar. Hım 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 da hım hım yar, vay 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 da vay vay yar. Hadi bayım. Geri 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 geri.
Çeto, koş!
Fikret abi.
Fikret abin kurban olsun sana. Entarisinden biçtim, ateşine ben düştüm.
Ne talihsiz başım var, hayırsız yere düştüm. Ne talihsiz başım var, hayırsız yere düştüm.
Talihsiz hayırsız yâre düştüm.
Hım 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 da hım hım yar, vay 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 da vay vay yar. Hım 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 da hım hım yar, vay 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 da vay vay yar. Hım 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 da hım hım yar, vay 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 da vay vay yar. Hım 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 da hım hım yar, vay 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 da vay vay yar.
Entarisi tireden, su doldurur dereden.
Tek canımız sağ olsun, malı veren yaradan. Tek canımız sağ olsun, malı veren yaradan.
Canımız
Hım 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 da hım hım yar, vay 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 da vay vay yar. Hım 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 da hım hım yar, vıy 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 da vıy vıy yar. Hım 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 da hım hım yar, vıy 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 da vıy vıy yar. Hım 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 da hım hım yar, vıy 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 da vıy vıy yar.